Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün on bir Ocak iki bin yirmi iki Salı. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Fed'in Aralık ayı toplantı tutanaklarının yayınlanması ve faiz artırımı kararının çok daha erken alınma ihtimalinin artması S and P beş yüzden kripto paralara kadar birçok varlık grubunda düşüş getirirken Bloomberg stratejisti Mike McGlone ise Ocak ayı raporunda en büyük kripto paranın faiz artışından en çok pay çıkacak varlık olduğunu söyledi. McGlone iki bin yirmi ikide Bitcoin, Ethereum ve sabit coinlerin piyasadaki üstünlüklerini koruyacağını düşündüğünü de belirtti. Serbest bölge olarak faaliyet gösteren Dubai Çoklu Emtia Merkezi, kripto para ve blockchain sektöründeki girişimlere ev sahipliği yaparak büyümeyi sürdürüyor. Geçtiğimiz yılın Haziran, Ağustos ve Eylül aylarında rekorlar kıran Dubai Çoklu Emtia Merkezi iki bin yirmide iki bin yirmi beş, iki bin yirmi birde ise iki bin dört yüz seksen beş tane daha şirkete ev sahipliği yapmaya başladı. Merkeze üye olan şirketlerin toplam sayısı son iki yıllık gelişmelerin ardından yirmi bin barajını geçti. Amerikalı yatırımcı Bill Miller, Wealth Track'la yakın zamanda yaptığı bir röportajda Bitcoin'in portföyünün yarısını oluşturduğunu açıkladı. kırk yıldır yatırım işinde olan Miller, Bitcoin'in arzı talepten etkilenmeyen tek ekonomik varlık olduğunu da iddia etti ve altının on sekiz bin dolara çıkması halinde arzının artacağını, çünkü madencilerin daha fazlasını çıkarmaya teşvik edileceğini ifade etti. Türkiye'nin süperstarı Ajda Pekkan N F T dünyasına adım attığını duyurdu. Pekkan'ın ilk N F T koleksiyonu on beş Ocak'ta satışa sunulacak. Ajda Pekkan'ın açıklamasına göre yüz parçalık koleksiyon NASA Doge Finans işbirliğiyle yayımlanacak. Pekkan Twitter'da yaptığı açıklamada çok heyecan duyduğum bir haberle karşınızdayım. İlk N F T serim çok yakında NASA Doge'la sizlerle buluşuyor ifadelerini kullandı. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.